Erzincan Belediyesi tarafından yürütülmekte olan ve Kalkınma Bakanlığı SODES 2016 kapsamında finanse edilen Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda 3 projesi kapsamında Engelsiz Şartlar Notaların Ucunda projesiyle engelli vatandaşlar hayata tutunuyor.
Kalkınma Bakanlığı tarafından Sosyal Destek Programı SODES kapsamında finanse edilen Erzincan Valiliği Koordinasyonu'nda Erzincan Belediyesi tarafından yürütülen Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda 3 isimli proje devam ediyor. 9 alt başlık altında toplanan projeyle tüm yaş gruplarındaki kişilerin daha fazla sosyalleşmesi hedefleniyor. Çarşı Mahallesi TOKİ konutları içerisindeki Belediye Sosyal Hizmet Binası'nda verilen eğitimler renkli görüntülere sahne oluyor. Projeden sorumlu müdür Ferruh Erkan, SODES 2016 kapsamında finanse edilen Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda 3 projesi hakkında bilgi verdi.
Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda 3 projesi kapsamında Engelsiz Şarkılar Notaların Ucunda projesini çalışıyoruz. Yaklaşık 2,5 aydır bir çalışma içerisindeyiz. 15 tane bedensel engelli meleğimiz var projede. Proje Kasım ayında tamamlanması düşünülüyor. Erzincan Belediyesi'ne ait kültür merkezi içerisinde eğitimler veriliyor. İki öğretmenimiz nezdinde. 15 tane bedensel engelliyle haftada bir gün, şu an için haftada bir gün kendi evlerinden araçlarımızla, belediyeye ait araçlarla alıyoruz. Ve kurs bitiminde tekrar araçlarla geri bırakıyoruz. Bu olayda amacımız bizim Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda projesi de hayatı paylaşmayı istiyoruz biz. Proje kapsamında 9 dalımız var. Resim, müzik, futbol, yüzme, bütün bunlar da dezavantajlı gruplara yönelik çalışmalar. İlerleyen zamanlarda sergilerle, turnuvalarla, konserlerle Erzincan'ın halkının karşısına çıkmayı planlıyoruz. Kasım ayında vereceğimiz konserle de bu çocuklarımızı Engelsiz Şarkılar Notaların Ucunda ekibini sizinle tanıştırıp yüzleştirmek istiyoruz. Projemizde üçüncüsünü düzenliyoruz. Daha önceki projelerde yine sosyal içerikli projelerdi bunlar. Halk oyunları, piyano eğitimi, mental matematik ve İngilizce eğitimleri vardı. Bu proje kapsamında da yine dezavantajlı grupları seçerek hayatı paylaşmanın ne olduğunu ortaya sermeye çalışıyoruz.
Proje hakkında yapılan açıklamalarda SODES kapsamında verilen eğitimlerin önemi vurgulandı.
Geleceğiniz Parmaklarınızın Ucunda projesi öğrencilerle hayatı paylaştığımız çok güzel bir proje. Onların mutluluklarını, heyecanlarını gerçekten yaşayarak görebileceğimiz bir yer burası. Amacımız toplu ses eğitimleri vererek onları Güzel bir konsere çıkarmaya çalışmak. Projemiz kapsamında konserimiz Kasım ayında olacaktır. Onların heyecanını, sevinçlerini, mutluluklarını tüm Erzincanlara göstermek istiyoruz. Hepinizi konsere bekliyoruz.
Geleceğiniz Parmaklarının Ucunda projesinde yer almaktan son derece mutluluk duyuyorum. Bu projede yer almamın sebebi ise hepimiz bir engelli adayı olduğumuzdan dolayı buraya gelip o arkadaşlarla birlikte vakit geçirince sağlıklı bir birey olmanın mutluluğu içerisine giriyorum. Bu yüzden arkadaşlarıma yardımcı olmak istiyorum. Onların da hayata tutunup güzel bir noktaya gelmelerini istiyorum. Yani sözcüklerin tıkandığı bir noktadayım aslında. Yani gerçekten büyük bir mutluluk benim için. Bu projeyi bizi katan herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Projeye adım attınız. Ekiplerimle beraber çok güzel bir projeye adım attık. Arkadaş çevresi edindim. Ses tonlarımızı eğittiğimizi öğrendik. Bu şekilde toplum içine girdik. Güzel bir proje. O da çerçevesinde yürütülüyor. Güzel bir proje. Belediye ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Babam benim babamdan.